Herkese selam dostlar, YouTube kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Jungle'da Warwick oynuyoruz. Karşımızda da Viego var. Bugün arkadaşlar Jungle'da full can çalma bir şekilde Warwick oynayacağız. Şöyle vampiri asanın üstünde gördüğünüz 4 item'ı da alacağız. 5. item'ı da artık kafamıza göre, kafamıza ne eserse onu almayı planlıyorum. Umarım güzel bir maç olur. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir takipçimizin isteği üzerine bugün videomuz sesli olacak. Böyle sesli sohbetli videolar daha iyi olur dedi. Ben dedim ki yapalım abi. Böyle hemen kırmızıyla başlayacağız. Warwick'te Tiamat'sız jungle'da bir tık zor dönüyorsunuz ama şu 3 camp'i alacağım direkt, tapa ya da mid'e gank atmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar Warwick benim oyuna başladığımda ilk oynadığım karakter. İlk mainlediğim karakter. O yüzden Warwick'e sevgi duyuyorum yani. Güzel bir şekilde Viego'yu kestik burada. Şimdi buradan hemen tapa bakmak istiyorum. Stun yedik ya. My bad, my bad, takip edemedim. Neyse bir daha bakarız tapa, sıkıntı değil. Tapa tekrardan geliyorum. Aha, asist bile alamadım ya. Neyse, enti enti enti. Devam devam devam. Küm gelecek. Aha, öldüm öldüm öldüm. Neyse neyse neyse, enti. Keser mi orada Viego'yu? Tamam, Viego da öldü. Güzel güzel güzel. W fullüyoruz. Benim bir an önce 6 seviye olmam lazım. Bot sürekli push oynamasa aslında bir şeyler yapabilirim ama bot sürekli push oynuyor burada. Benim de elim kolum bağlanıyor o yüzden. Büyük ihtimal şimdi Viego burada. Ben de gelsene, ben de gel. Güzel güzel, burada TP'yi de kestik. Kapatsana, oynuyorum oraya. Aslında Swain buradan kapatsa çok tatlı olur. Güzel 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 burada. Pasifim devreye girmiyor ya. Kurtlarımı bir alayım artık. Viego'nun ölmemesi güzel aslında. Bir efekt vermezler. Güzel, ultisini atmadan burada kesmeyi başardık. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bota da geliyorum.
Ya. Bitkinlik yedim ya. Neyse NT NT NT. Kazmayı da aldım ben. Asist de geldi, güzel. Hemen gidip redimi alacağım. Oradan hızlı bir şekilde 6 olup hemen şuradan 6 olmak istiyorum. Bu arada kimya ejderi bize yarıyor çünkü mutlak sömürü veriyor. O yüzden kimya ejderini de isteyebiliriz burada. Viego burada. Geldim Viego'ya. Stun yedim. Twisted Fate'in stun'ını yedik. Neyse neyse, sıkıntı yok. Burada ejderi alabileceğim bu sayede. Güzel ejderi aldık. Gidelim hemen Blue'umuzu alalım. Aa, hiç kurçukları. Bir saniye, bir saniye, sakin, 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 sakin. Ölümcül tempom var. Flash'ı nereye attığımı görmediniz. Flash'ta adamın belki skillini de özlerim dedim de olmadı. Neyse, NT babacım, NT. Aphelios yok. Hiç yardım yok buraya ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum ona. Abi iki kere kurtardı Lulu ya. Lulu bırak artık peşimi şerefsiz. Lulu kurtardı ya. Ama Swain alıyor gibi. Bir saniye, ölmedim, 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 ölmedim. Ölmedim, güzel, güzel, güzel. İkinci item direkt Vahşi Hydra'ya gideceğim. Şunları hızlı bir şekilde alalım. K'Sante'yi oynayabilirim aslında burada. Basmasına hiç gerek yok ya, ben hızımla her şekilde yakalardım. Her türlü öldü o. Her türlü yaptım. Buradan da hemen bota gideceğim. Bot lane bu ejderi istiyor. Alalım o zaman. Alameti vermeyelim burada. Orada 2 ve 2 olacak gibi. Geldim, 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 geldim. Her türlü yetişeceğim oraya. Güzel.
Güzel, onu da kestik. Çünkü Lulu beni gerçekten çok bozuyor. Güzel, bu burada öldü. Ama Lulu'su var arkasında, gitmiyorum. Ultim yok henüz. İki tane ward attı buraya. Canını fulllemiş ama ya. Neyse, farmlarını alalım. Hemen bir K'Sante'yi kesebiliriz aslında burada. Çivili zırh almış. Beni bozuyor ama ben gene de hasarımın yeteceğini düşünüyorum. Şu an pasifimiz çalışmadığı için. Sen oraya bir yaşasın ırkımız geldi ya. Ultiyi çok kötü attım, my bad. Brand'i öldürtmeyebilirdik ama burada yapacak bir şey yok. Şu an Ejder'e oynayacağız ya. Ejder'e. Ejder'i alalım direkt. Bize saldırı hızı veriyor. Daha çok vururuz. Devam, vuralım Ejder'e. Kokusu nerede? Kokusu burada. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yine bir tane daha yaşasın ırkımız geldi. 3 kişi değil miydik biz burada? Ben niye tekim şu an? Bro Lulu'ya. Ricam Lulu'ya. Oha! Lan nasıl bir damage attı o? Çok vuruyor ya. Çok vuruyor. Flash çok vuruyor. Arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben buradan canımı fullleyeceğim şimdi. Çok güzel can fullledik. Ben base'imi atabilirim aslında şu anda izin verirlerse. Güzel, onları dodge'ladık. Güzel, öldü öldü öldü. Buna devam edeceğim. Çek onu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bakın sabırlı oynadık. Dikkatli oynadık. Bunu bir kır kanka. Burada Lulu. Lulu'yu kesmemiz lazım önce. Güzel güzel. Caitlyn ne güzel vuruyor öyle ya. Güzel, bu öldü. Devam. Devam devam devam. Viego'dayız. Viego'dayız. Viego da öldü. Çok güzel. Ah be, base attı. Tamam. Bu ejderi verdik ya maalesef maalesef maalesef. Fightlamayalım abi, hiçbir anlamı yok. Sıkıntı yok, bir tane ejder alabilirler. Ben şöyle W açık gezeyim. Lulu'su arkasında, ona tek atamam. Sıkıntı yok ya, bu ejderi verebiliriz. Problem değil. No flash. Kovalama kovalama, Aphelios geliyor. Burada kovalamaması lazım tam.
Aphelios, Lulu, Viego. Ölmeyeceğim burada, bir saniye. Abi ultim yok ya. Ultim olmadığı için. Yani. Ana hayır. Geldim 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 geldim. Sen sakin. Sakin abi. Bunu kes, bunu kes. Bir tane E koydum, E koydum. Güzel. Devam. Güzel. Gel Baron'a, gel Baron'a, gel. Gel Baron'a. Abicim gel Baron'a. Oyun bitti mi ya? 20 saniye var ama. Evet arkadaşlar, burada oyun bitecek maalesef. Size full build'i göstermedim ama gene de gayet güzel maç koyduğumuzu düşünüyorum. Bu arada evet, solo Baron da alıyor. Yani 7K cana kadar full can aldığımıza göre full Baron da alabiliriz buradan sonra. Ama burada bizim adamlar oyunu bitirecek. Bence gayet güzel maç oldu ve build'in de çalıştığını gösterdik. Bu tarzda daha fazla LoL videosu görmek istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.